Bir kara ekosisteminde yaşamını sürdüren canlıların oluşturduğu yukarıdaki besin piramidine göre hangi canlı grupları hayvansal proteinleri besin olarak tüketebilir? Evet, burada özellikle baktığımızda X, Y, Z ve T'ler ototrof canlılar. Dolayısıyla üretici canlılarımız hayvansal proteinle dışarıdan organik besin almazlar. P R S ile isimlendirilen canlılarımız e, otçul canlılar. Dolayısıyla bunlar bitkisel ürünlerle beslenen canlılarımız. Birinci tüketici canlılar. Peki diğer üst basamaktakiler ise hayvansal ürünlerle beslenebilir. Dolayısıyla buradaki bireyler etçil bireyler olarak da tanımlanmaktadır. Bu yüzden baktığımızda K, L, M, N ve H harflerinin yer aldığı E seçeneği doğru cevaptır. Aşağıdakilerden hangisi Mendel'in çaprazlamalarından elde ettiği sonuçlardan birisidir? Evet, Mendel çok az bir dönem çalışma yapmıştır. Birçok özelliği Mendel'den sonraki gelenler bulmuştur. Buna göre bakacak olursak gametlerin rastgele birleşmesiyle yeni kalıtsal kombinasyonların ortaya çıkması. Evet, rastgele dağılım olayını Mendel e, çalışmalarında bulmuştur. Ama diğerlerine baktığımızda kromozomlarda ayrılmama sonucu beklenmeyen genetik durumlar. Bunlar Mendel'den sonraki dönemde ortaya çıkan bazı kalıtsal özelliklerin mutasyonlar sonucu ortaya çıkması. Evet, mutasyonları da gene Mendel'den, Mendel'den sonraki çalışmalarda ortaya çıkartılmıştır. Bazı karakterlerin ikiden yani çok alellik gene Mendel'den sonra ortaya çıkan bir özelliktir. Bağlı genler ve olayı da gene crossing over olayı da Mendel'den sonra ortaya çıkan çalışmalarla e, gündeme gelmiştir. Bu yüzden baktığımızda Mendel A seçeneğindeki ifadeyi yapmış olduğu çalışmalarda ortaya çıkartmıştır. Cevabımız A seçeneğidir. Bakteriler ve arkebakteriler alemlerinde sınıflandırılan tüm canlılarda yapılarından hangileri ortak olarak bulunabilir? Evet, dikkat ederseniz burada bakteri ve arkelerin tamamını ele almakta. Örneğin kapsül sadece patojen dediğimiz hastalık yapanlarda yer almakta. Plazmit gene tüm bakteri ve arkelerde yer almamakta. Klorofil sadece fotosentez yapanlarda yer almakta. Mezozom sadece oksijenli solunum yapanların bir kısmında yer almakta. Fakat ribozom ise tüm canlı hücrelerde yer almakta. Sadece bakteri ve arkebakteriler değil, diğer alemlerdeki tüm canlılarda ortak olarak bilinen organelimizdir. Bu yüzden cevabımız yalnız beşin yer aldığı A seçeneğidir.
Omurgalılar şubesinde yer alan bir hayvana ait aşağıdaki özelliklerden hangisi bu canlının sınıfının belirlenmesinde yeterli olacaktır? Evet, baktığımızda sabit vücut ısılı olmak kuş ve memelilerde görüldüğü için sınıf net belirli değildir. Kanat ve tüy olayı evet kuşlarda görülen bir olaydır. Dolayısıyla sınıfımız belirlenmiştir. Akciğer solunumu gene balıklar hariç diğer sınıflarda yer almaktadır. Yumurtlama olayı gene birçok e, örneğin e, sürüngen, kuş ve memelilerde de hatta gene görülmektedir. Böbrekle boşaltım omurgaların tamamında ortaktır. Bu yüzden e, kanat ve tüy sadece kuşlarda yer aldığı için B seçeneği doğru cevaptır. İnsanlarda sol eli daha iyi kullanma yani solaklık otozomlarda taşınan çekinik bir genle aktarılır. Aşağıdaki soy ağacında solak özellikli bireyler taralı olarak verilmiştir. Örneğin biz solak bireylere küçük a küçük a örneğini versek. Dolayısıyla buradaki taralı bireylerimiz küçük a küçük a özelliğine sahiptir. Ve bu açıdan baktığımızda evet diğerlerde mutlaka baskın gen olacaktır. Fakat burada görüldüğü gibi dört numaralı bireyin kız çocuğunun küçük a küçük a olması için kendinde mutlaka küçük a geni olması gerekir. Gene beş numaralı bireyin annesinde küçük a küçük a olduğu için kendisi de mutlaka heterozigot olmak zorundadır. Evet, diğerlerine baktığımızda gene bir numaralı bireyin çocuğu, kız çocuğu küçük a küçük a olduğu için yine bir numaralı bireyimiz de mutlaka heterozigot olmak zorundadır. Buna göre baktığımızda evet bir numaralı bireyimizin heterozigot olduğunu bulduk. iki numaralı bireyimizin heteroz, homozigot çekinik olduğu ortada. üç numaralı bireyimizin homozigot çekinik olması ortada. dört numaralı bireyimiz heterozigot. beş numaralı bireyimiz de heterozigot olması gereken burada görüldüğü gibi homozigot baskın yani yanlış verilmiş. Bu yüzden cevap E seçeneğidir. Bitki ve hayvan kalıntılarında bulunan proteinli bileşiklerdeki azotun atmosfere verilmesine kadar geçen süreçte yukarıdakilerden hangilerinin gerçekleşmesi gerekir? Evet, öncelikle kalıntılar, atıkların, proteinsel atıklar öncelikle saprofitler tarafından ayrıştırılmakta ve amonyak açığa çıkartılmakta. Dolayısıyla saprofitlerin etkinliği mutlaka olması gerekmekte. Aynı zamanda daha sonra da nitrifikasyon bakterileri tarafından amonyak N O üç, N O iki ve N O üçe yani nitrit ve nitrata dönüştürülmekte. Evet, bu açıdan baktığımızda kemosentetik bakteriler yani nitrifikasyon sayesinde bu faaliyeti gerçekleştirmekte. Daha sonra nitrattan denitrifikasyon bakterileri tarafından atmosfere azot gazı verilmekte. Yani burada da ne var? Denitrifikasyon olayı söz konusu. Evet, bunun için baktığımızda üçüncü açıklamadaki canlıya da ihtiyaç vardır. Bu yüzden buradaki canlıların tamamının etkinlikleriyle bitki ve hayvanlardaki proteinli bileşikteki azotun atmosfere verilmesi gerçekleşmiştir. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir. Aşağıda verilenlerden hangisi hem kalıtım hem de çevresel koşulların etkisiyle ortaya çıkan bir durum değildir? Evet, bazı özellikler, örneğin kilo, boy gibi özellikler hem kalıtım hem de çevrenin etkisiyle ortaya çıkmaktadır. Fakat A seçeneğine baktığımızda renk körlüğü taşıyıcısı olan annenin renk körü ve sağlam görüşlü erkek çocuklarının olabilmesi. Evet, renk körlüğü sadece genlerle aktarılan, dolayısıyla çevre şartlarının etkilemediği bir durumdur. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir. Diğerlerine baktığımızda karanlık ortamda çimlenen tohumların oluşan ilk yapraklarının klorofil üretilememesi. Evet, burada çevre şartlarının etkisiyle klorofilin üretilmemesi söz konusu. Dolayısıyla burada çevre şartlarının etkisini görmekteyiz. Gene burada beslenme, yani bir dış etken, çevresel etken olarak görülmekte. Gene Himalaya tavşanındaki sıcaklık değişimi çevresel bir etken olarak görülmekte. Gene sirke sineklerindeki ortam sıcaklığı çevresel bir etki olarak görülmekte. Cevap A seçeneği. Genler arasındaki baskınlık çekiniklik ilişkileri değişkenlik gösterir. üç çift gen arasında baskınlık çekiniklik ilişkisi aşağıda verilmiştir. A büyük A geni küçük A genine tam baskındır. B geni C geni ile eş baskındır. Evet, burada şu şekilde de bunu biz ifadelendirebiliriz. B ile C arasında eş baskınlık söz konusu. Evet, D geni ile E geni arasında eş baskınlık gene söz konusu. D ile E geni arasında eş baskınlık. Evet, buna göre hangisi, e, açıklamadan hangisi doğru olamaz? Evet, büyük A küçük A genotipli birey büyük A fenotip. Evet, burada görüldüğü gibi büyük A geni küçük A genine baskın olduğu için birey büyük A küçük A heterozigot olduğunda fenotipte büyük A'nın etkisi olacaktır. D fenotipine sahip bireyler homozigot ya da heterozigot olabilir. Evet, D genine baktığımızda D ve E arasında eş baskınlık olduğu için bireyin D olabilmesi için mutlaka homozigot olması lazım. Eğer ki D ve E geni beraber yer aldığında genotipte birey kesinlikle D E fenotipine sahip olacaktır. Bu yüzden buradaki ifademiz yanlıştır. Cevap B seçeneği.
Aşağıda enzim bir, iki, üç ve dört e, kullanıldığı bir tepkime dizisi gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Enzim bir, A ve B maddelerinin C'ye dönüşümünü katalizler. Evet, görüldüğü gibi A ve B maddelerinin C'ye dönüşümünü enzim bir katalizlemektedir. Enzim bir ve enzim dört farklı substratları aynı ürüne dönüştürmekte. Evet, bakıyorsunuz enzim bir A ve B'yi C'ye dönüştürürken enzim dört F'yi C'ye dönüştürmekte. Buradaki ifademiz doğrudur. Enzim üç tepkimeyi çift yönlü katalizleme. Evet, görüldüğü gibi D ve E'ye dönüşümüne baktığımızda aynı enzim görev almakta. Dolayısıyla çift yönlü tersinir bir enzim örneğidir. Enzim iki denatüre olursa enzim üç etkinliği aksar. Evet, enzim iki denatüre olduğunda D maddesi üretimi duracaktır. Dolayısıyla D maddesi üretimi durduğu için enzim üçün aktivitesi azalacaktır. Tamamen durmaz çünkü enzim üç de kendisi D maddesi üretebiliyor. E'yi D'ye dönüştürebildiği için. Fakat sadece D üretimi azaldığı için bir aksama meydana gelir. Bu yüzden buradaki ifade doğrudur. Enzim dört etkinlik göstermezse, evet bakalım enzim dört etkinlik göstermezse C maddesi kesinlikle oluşmaz. Yanlış. C maddesini enzim bir de üretebiliyor. Dolayısıyla buradaki ifade yanlıştır. Cevap E seçeneği. İnsanlarda üreme hücreleri olaylarından hangilerini gerçekleştirebilir? Evet, üreme hücreleri dediğimiz gametlerimiz, yani e, sperm ve e, yumurta hücresinden bahsetmekte. Dolayısıyla bu iki hücrenin yapabileceği en ideal olay döllenme olayı sayesinde zigotu meydana getirmektir. Dolayısıyla bu hücreler herhangi bir şekilde mitoz veya mayoz bölünmeye girmez. Bu yüzden birinci ve ikinci açıklamalar yanlış. Üçüncü açıklamamız doğrudur. Evet, cevap yalnız üçün yer aldığı C seçeneğidir. İçerindeki madde yoğunluğu eşit olan bağırsaktan yapılmış üç baloncuk şekildeki gibi yoğunlukları bilinmeyen K bir, K iki ve K üç kaplarına bırakılmakta. Bir süre sonra evet B bir baloncuğun hacmi arttı. Evet, biz öncelikle balonların hacminin aynı olduğu, yani yüzde elli olduğu düşünülürse, evet B baloncuğun hacminin artması, yani su alması için buranın K'nın yoğunluğu yüzde elliden düşük, örneğin yüzde kırk gibi düşünülebilir. B iki baloncuğun değişimi olmadığı, dolayısıyla da yoğunluğunun yüzde elli civarında olduğu söylenebilir. B üç baloncuğun hacminin küçüldüğü, yani su kaybettiği, dolayısıyla da yoğunluğun yüzde elliden fazla, örneğin yüzde altmış şeklinde olduğu düşünülebilir. Evet, bizden istenen nedir? Evet, kaplardaki çözeltilerin yoğunluğu çoktan aza doğru sıralanışı. Evet, en çok K üç en yoğun, daha sonra K iki ve K bir şeklinde sıralanmakta. Evet, bunu da biz e, C seçeneğinde doğru olarak görülmekte.
Aşağıda bir bakteriye ait bazı özellikler verilmiştir. Evet, özellikler nedir? İnorganik maddeden oksidasyonu. Evet, bu canlımızın kemosentez yaptığı bilinmekte. Mezozom dolayısıyla bu canlımızın oksijenli solunum yaptığı bilinmekte. Plazmit dolayısıyla da bu canlımız gene konjügasyon yapabileceği bilinmekte. Evet, buna göre oksijenli solunum yapabilir. Doğrudur. Kemosentez yapabilir. Doğrudur. Aynı türden bir bakteriyle gen aktarımı yani konjügasyon yapabilir. Doğrudur. Evet, konjügasyon yaparak birey sayısı artmış. Evet, bu ifademiz yanlıştır. Bakterilerin konjügasyonunda birey sayısı artmaz. Bu yüzden cevap D seçeneğidir.